Şerife yarın burada olacak.
Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte T T Park oynamayacağız.
Eşinden de Bünyamin'den de anlaşmalı boşanmak istiyor. Ümüşen teyze çok teşekkür ederim.
Çok sağ ol yavrucuğum.
Çok güzel bak bugün en azından mutlu oldun. Alayım onu da ben.
Sana ben inci de vereceğim, tamam mı?
Ha?
İnci de vereceğim.
İnci de vereceğim, onları verme ama.
Hayır, oynamayacağız.
Tamam.
Hepinize vereceğim.
Tamam.
Hepinizi çok seviyorum, ölüyorum. Hepinizi.
Yarın kızınla kavuşturacağım seni, tamam mı?
Evet arkadaşlar, Meteoroloji Genel Müdürlüğü tarafından yapılan son değerlendirmelerine göre Sakarya ne zaman kar yağacak?
Bahar Özgen ve kız kardeşi Fatma geliyor. Buyursunlar.
İstanbul ne zaman kar alıyor? Bunu hep birlikte inceleyeceğiz. Evet arkadaşlar, soracağım. Yüksek kesimlerde yoğun kar yağışı başlayacak bugün ya da yarın başlayacak.
Bahar, Bahar'ın nişanlısı İsmail de stüdyomuzda olacak.
Bugün Sakarya'da kala karışık yağmur oldu.
O konuya geçmeden önce stüdyoda Ömer Gök var. Afyon'dan geliyor.
İstanbul'un çevreleri yani bütün
on beş yaşındaki kızı Fatma Nur için e, stüdyomuzda dokuz Ocak tarihinden beri kayıp.
Marmara kala karışık yağmur oldu.
Kızımı e, Hasan Kırka e, kaçırdı diyor.
Ege'de de oldu. İç, İç Anadolu'da doldu doldu.
Hasan Kırka kim? Sizin akrabanız aslında, teyzenizin kızının
Hatta Ankara'da kar yağışı
Kızının oğlu.
kızının oğlu.
e, başlamış.
Bu çocuklar şimdi Fatma on beş yaşında, Hasan da kaç yaşında?
Sivas gibi şehirlerde de başlamış
on dokuz yaşında mı?
on dokuz yaşında Esra.
kar yağışı.
on dokuz yaşında. Bu çocuklar sözlü mü?
Ancak başkentin yüksek kesimlerde yoğun kar yağışı başlayacak.
Sözlemiştik. Kızım geldi, açıkladı. Daha okula gidiyordu.
İstanbul, Sakarya, Kocaeli, İzmit'in diğerleri.
Bunlar dedi ki, dedi baba ben şu çocuğu seviyorum. Tamam kızım, yaşın dolsun vereceğim dedim.
Yani şöyle konuşalım.
Annesine varmış. Ben üzülüyorum, ben ayrılacağım da siz ayrılın demiş.
Balıkesir, Bilecik,
Tamam dedim, bu, bu şekil düşünüyorsa gelsin, söz yüzüğünü takayım, yaşı dolsun, vereyim dedim.
Çanakkale, Sakarya, Bursa, Yalova, <laughs> Edirne, Kırklareli ve Çanakkale, Tekirdağ, İstanbul, Kocaeli ve Sakarya ne zaman kar alacak, bunu bir inceleyeceğiz.
Bunlar bana bu hareketi yaptılar. Bunlar istedi, ben verdim. Ben bunu hak etmedim. Buradan Sayın Cumhurbaşkanıma sesleniyorum. Adalet Bakanıma sesleniyorum.
Evet arkadaşlar, şu an bölüme göre bugün sulu kar yağdı, sulu kar görecek.
Lütfen yardım edin. Yetmedi mi Özgecanlar? Yetmedi mi çocuk katilleri? Yetmedi mi çocuk istismarı? Türk Afyon Emniyetine sesleniyorum.
Cuma günü yoğun kar yağışı, Salıdan Perşembe günü yoğun kar yağışı başlayacak her tarafta.
Bulun bu çocuklarımı. Bulun bu çocuklarımı. Dört gündür ben uyku uyumadım. Dört gündür uyumadım. Anneler de perişan kızım.
Şu anda
Kardeşlerim bitti.
Cuma günü İstanbul'un ya Marmara bölgesinin tamamı etkileyecek.
Yeter artık. Yeter Fatma. Seni biliyorum ilk etapta
Bu soğuk dalgasından bu akşam giriş yapacak Marmara bölgesine
gönüllü gitsen de şu anda zorla tutuluyorsun. Yeter.
Yani gönüllüsü gönülsüzü yok artık.
ve ve Ege'ye giriş yapacak.
Fatma on beş yaşında. E, kayıp başvurusu da aynı gün içerisinde Afyon Sahip Ata Karakolu'ndan e, yapılmış.
Kütahya, Uşak ve Afyon'da kar var. Öbür diğerleri de yağmurlu.
Hatta babanın e, kızını kaçırdığı iddia ettiği Hasan e, Kırka ile ilgili yapılmış olan bir şikayeti de var.
E, Akdeniz'in yüksek kesimlerde kar yok.
Bu çocuklar nişanlanmak istediler ve siz de bu nişana izin verdiniz.
Yağmur yağacak.
Yani hani on beş yaşında Fatma Nur normalde okula gidiyor.
Merkezlere de yağacak. Güneydoğu bölgesi tamamıyla yağmur.
Kendine zarar verir diye korktum Esra.
E babacığım alıp da bir terapiste götürseydin ya.
Şırnak'ta da karla karışık yağmur var.
Hani ben, ben Hasan'la nişanlanacağım.
Sonra Doğu, Doğu
Al dedi, ben işte nişanlamazsa
Nişan değil ki, sadece söz yüzüğü taktık.
Anadolu bölgesinde
Bak
söz yüzüğü.
kar yağıştı.
söz yüzüğü Taktım. Başka bir şey yapmadım.
Bu akrabanız biri Hasan'ın şey.
İç, İç Anadolu tamamıyla kar yağışı alacak.
Bu, bu akrabam.
Şimdi o güne dair e, bazı görüntüler var. Fatma'nın evde olduğu güne dair.
Batı Karadeniz'in tamamı Cuma günü geliyor
Şimdi siz o gün e, aslında evdesiniz.
Evet.
Fatma başka bir evi temizlemeye gitmiş.
sağanaklar. Yani sağanak değil de kar
Kimin evi o?
Orada arkada babanın, babanın, babamın evi şu anda bana ait.
sağanakları geliyor.
Ay, o evi temize, o evde yaşayan biri
Ben kullanıyorum.
Gerisi de öyle
var mı?
Yok, bazen girip çıkıyoruz, onun için temizlemiyor.
arkadaşlar. Siz de bu tarz
Baba ben orayı temizlemeye gidiyorum dedi.
Evet.
videoları unutmayın.
Sonrası ne oldu?
Herkese hoşça kalın diyorum.
Sonrası çöp şeysini, pardon, elektrik süpürgesini çöpte bulduk.
Sağlıklı kalın. Susuz kalın. İthal.
Hı hı.
Kameralara baktık.
İthal.
Bu kayıtlar